Halloween.
Düşük bir bütçeyle çekilmesine rağmen gişede büyük başarı yakalayan ve zamanla kült statüsüne ulaşan Cadılar Bayramı 1978. Michael Myers Cadılar Bayramı'nda ortaya çıkan ve insanları katleden bir katil. Öldürülemiyor, ölüm onu sadece güçlendiriyor. 1963 yılında bir Cadılar Bayramı gecesi henüz 6 yaşında olan Michael eline aldığı bir bıçakla kız kardeşi Judith'i öldürür. Peki henüz 6 yaşında olan bir çocuk neden böyle bir şey yapmıştı? Ailesi Michael'ı elinde bıçakla görünce akıl hastanesine götürür. Doktor Loomis Michael'ı 8 yıl boyunca tedavi etmeyi dener ancak sonunda pes eder ve onu 7 yıl boyunca kilit altında tutar. Doktor Loomis'in söylediğine göre Michael 15 yıl boyunca tek kelime bile etmez. Michael'ın duyguları yoktur, gözleri bomboş bakar ve siyah gözlerinin ardında saf kötülük vardır. Doktor Loomis onun bu bakışlarını şeytanın bakışları olarak nitelendirir.
The blackest eyes, the devil's eyes.
1978'e geldiğimizde Michael artık 21 yaşındadır ve 15 yıl sonra yaşadığı yere Haddonfield'e geri döner. Bu ev mahallede perili olarak adlandırılır. Michael'ın asıl amacı ailesinden geriye kalan Laurie Strode'u öldürmektir. Michael'ın psikiyatristi Dr. Loomis onun peşindedir ama geç kalmış olabilir. Gece çökerken Michael Laurie Strode da dahil olmak üzere arkadaşlarının peşine düşer. Laurie'nin geçmişi hakkında henüz hiçbir fikri yoktur. Michael Myers avına saldırmadan önce her zaman ideal anı bekleyen, sessiz iz süren birisidir. Halloween günümüz teen slasher filmlerinin klişelerini yaratmış bir John Carpenter klasiğidir. Filmin müziğini John Carpenter tarafından bestelenmiş olup bu piyano melodisi 80'li yılların pek çok Türk filminde kullanılmıştır. Serinin en dikkat çekici özelliği ise pek çok sahnede kameranın Michael'ın görüşünü yansıtması. Ayrıca ilk filmde gerginliği ve gerilimi arttırabilmek için filmin müziğini sürekli kullandılar ki bu biraz sıkmadı değil. Bence bu büyük bir sorun değil. Eksikleri yok diyemeyiz ancak Halloween'in yarattığı beklentiyi tam anlamıyla başardığını söyleyebiliriz. Ayrıca filmi izleyeceklere küçük bir bilgi vermek isterim. 2007'de çıkmış olan film 1978 yani ilk filmin uyarlamasıdır. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.